Biz çok bedeller ödedik, ödüyoruz. Anlaşılıyor ki bir süre daha ödeyeceğiz. Ama hiçbir zaman millete inanmaktan, millete güvenmekten vazgeçmeyeceğiz. Herkes içinde bulunduğumuz durumu doğru okumalıdır. Türkiye'de iktidar hırsı uğruna yargı eliyle çok tehlikeli bir yol açılmaktadır. Bir sanatçımız geçen hafta bir sözüyle durumu muhteşem özetledi. Diyor ki Ekrem Başkan için, bir insan aynı anda hem seçimde yolsuzluk yapmış, hem diploması sahte, hem hırsız, hem terörist, hem de casus olabilir. Bunlardan herhangi birini masum birine yapsan büyük bir haksızlık. Ama bunların hepsini bir kişiye yapıyorsan büyük bir suçüstü durumu burada. Aynı kişiye hem 34 yıl önce sahte geçiş yaptın, 30 yıl önce sahte diploma aldın, terör örgütüne destek yaptın, hırsızlık yaptın, yolsuzluk yaptın, en son casusluk yaptın. Suçu ne? Suçu bu ülkenin bir sonraki cumhurbaşkanlığına aday olması, sizin adayınız olması. Başka hiçbir suçu yok. Bugün bu kara düzene bir dur demezsek yarın nasıl bir Türkiye olacak? Eğer durduramazsak hakkınızı